Ya çocukken böyle kavga ettiğimizde işte vesaire olduğumuzda bayılma taklidi yapardı. Dolayısıyla bunlar gerçek diyor. Ben taklit yapıp yapmadığını anlarım diyor. Böyle bir değerlendirmesi de var.
Şimdi Engin bak, bir tane video buldum. Ali Yedi Bela Magazin burada şey atmış. Logo atmış, kurban oldu.
Ne yapmış?
<chuckles> Magazin Burada'nın videosu var, ona logosunu atmış. Bak şöyle. Şimdi ben size bunu açayım bak. Bak burası Engin bak. Bak şu şurası, dur. Şu siyah araba var ya, kapısı açık olan.
Evet. Evet.
Buradan indi. Buradan indi, tamam mı? Hiçbir şey yoktu. Başı falan kapalı değildi. Bak normaldi bak şöyle. Baya normal. Burada kameralar çekti. Böyle oldu. Sonra bak şimdi.
İnişi yok mu Fırat ya? İnişi var mı tam, tam inişi?
İnişi çekmemiş. Ya, e, ben de izliyorum. Bak şimdi bir kareye bak bak. Burası böyle gidiyor, tamam mı? Bak. Kameraların karşısında sesleri duyuyorsun. Bak böyle yükseldi, tamam mı Engin? Bak Çiğdem burada yanında. Her neyse buraya kadar geldi. Sonra bir şey oldu, geri getirdi.
Fırat, sana bir şey sormak istiyorum. Özür dilerim. Sen o anları gördün. Arabadan inişine şa- şahit oldun mu?
Tabii bak şimdi anlatacağım bak. Bu sarılı sarı yerde durup izliyorum ben. Hiç ayağa da kalkmadım çünkü.
Evet evet gördüm.
Nasıl?
Gördüm gördüm. Seni şu an sağda görüyoruz.
Hayır, ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Şimdi anlatacağım orayı da. Bak. Şimdi bak burada arabaya bindirdiler Engin. Burada arabaya arabaya bindiriyorlar. Şöyle seninle beraber izleyeyim. Biniyor arabaya. Sürekli bağırıyor. Ya bayağı bağırıyor falan. Abi arabada inerken durumunu da anlatacağım. Bak böyle. Ben kaç dakika boyunca bak sarılı yerde izliyorum ben. Burada izliyorum.
Fırat sen çok ikonik duruyorsun orada ya.
Nasıl?
Çok ikonik duruyorsun. Keşke kendine bir zoom yapsan orada. Aa, o kadar ikonik ki.
Ben orada izliyorum.
Türkiye'nin haftalarca içinden çıkamayacağı bir konunun daha başlangıcında Fırat olayı anlamaya çalışıyor orada.
Hiçbir şey.
Şöyle durmuş. Belki elinde sigarası.
Abi kadını tanımıyorum.
Bu ne yapıyor, ne oluyor diye izliyor.
Kadını tanımıyorum. Gece sadece bir video çekmişim. Yani sadece bir video çekmişim. Videoda, eee, bir, eee, şey var işte o banyodan çıkıyor onu anlatmışım. Sonra gitmişim. Ya önüme beyaz, önüme siyah araba geldi.
Fırat, sen Heh.
Hatta siyah arabadan birkaç dakika bir B M W, eski bir B M W getirdiler. O B M W oraya yanaştı. Önüme yanaştı. Ben de oturuyorum. Tuzla Belediyesi'nin kahvesi gibi bir şey yani. Eee, çay istedim, oturuyorum. Eee, arabada hiçbir şey yoktu bu arada. Yani normal bir araba. Herkesi de benim önüme indiriyorlar zaten. Kobra Murat'ı da oraya indirdiler. Emm, eee, arabanın kapısı açıldı. Hiçbir sorun yok. Ben de arabaya baktım yani. Eski bir araba hoşuma gitti böyle. Sadece araba ilgimi çektiği için baktım. Sonra bir baktım arabadan birileri indi. Ben hakikaten aile olabileceğini de düşünmedim yani. Abi sonra ayağa kalktı, iki adım attı. Sonra birisi dur dur yaptı. Bu arada halen ağlama yoktu. Yani böyle bir do- bağırmalı, böyle bir çağırmalı bir şey yoktu.
Heh.
Sonra örtü şey yaptılar. Hani örtün dediler. Sonra kameralar gelmeye başladı. Tuğyan Tuğyan diye bağırdılar. Ulan kim? Biri diyor ki teyzesi, biri diyor ki kızı, biri diyor ki bilmem ne. Kameralar çekmeye başlayınca ben dedim ki ha bu demek ki kızı. Ben kalkmayayım dedim, boş ver. Çekime gerek yok. Herkes çekiyor zaten. Arkada durdu. Ee, bir baktım kameralar çekmeye başlayınca Tuğyan yükseldi. Masa ağlıyor. Burada gördün işte Engin. Bağırıyor, çağırıyor, bağırıyor, çağırıyor, bağırıyor, çağırıyor. Ayağa götürüyorlar, geri getiriyorlar. Bu arada benim önümde durdu. Yarım saat falan ben orada öyle Tuğyan'a bakıyorum mal gibi yani böyle. Ne yaptı anlamıyorum zaten. Bir ara kapıyı kapattılar. Kapıyı kapatınca arabanın içinde sakinleşiyordu. Sonra birisi bunlar boğulur dedi. Kapıyı, kapıyı geri açtılar falan filan. Sonra geri açtıklarında Tuğyan bu kapıdan giriyordu, bağırıyordu. İçeride sakinleşiyordu. Şu kapıdan geri çıkarıyorlardı. O yine bağırıyordu falan. En son baktılar durmayacak. Çıkardılar. Cenaze alanına geri götürdüler. Abi bu kez Tuğyan'ı hiç mümkün değil göremezsin bak. Bak bu arabadan çıkışından sonraki hali işte Engin. Burada çıktı. Şöyle bu bizim videoyu izlerseniz görürsünüz. Burada şey var. Ee, işte çelenkler var falan filan. Burada sürekli böyle ağlayıp bu alanı geziyor. Bu arada Taylis diyor ki abi nasıl gazetecisin? Her saniye deklanşörde olmalı elinde. Demiş ama benim kameram sürekli kayıttaydı. Hepsi bende var zaten. Bunu yayınladım ben de.
Deklanşör fotoğraf makinesinde olur zaten. Kamerada olmaz arkadaşlar. Kayıt tuşuna basarsın.
Aynen. Ee, sürekli şey, bizim bu arada kesintisiz kaydımız var.
Fırat. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum bak. Çok önemli bir nokta. Biz daha önce konuştuk mu konuştuk ama konuşmamız gereken timeline tam da bu an.
Hı hı.
Bunu X bir kişi anlatmıyor. Tanık olan birisi var. Bu da Fırat Yeşilçınar. O an orada olan ilk gün cenazedeki birisi anlatıyor. Fırat diyor ki, bakın çok önemli bir bilgi. Tuğyan oraya geldiğinde, araba yanaştığında ağlama, bayılma, bağırma yoktu. Tuğyan arabadan indi, bir iki adım attı, yine yoktu. Daha sonra oradakiler durdurdu. Basın mensupları yöneldikten sonra bağırıp çağırmaya başladı, ağlamaya başladı. Arabaya bindiğinde yine ses kesiliyordu. Çıktığında yine bağırmaya başlıyordu. Doğru mu Fırat?
Olay şöyle oluyor, tam anlatayım. Sonra sordum birilerine bu arada.
Tabii.
Emm, ilk önce alanı komple çektim. Alanın bu bizim durduğumuz yer var ya, video çektiğimiz yer Engin. Videoyu çektiğimiz yer şeyi gören bir yer. Cenaze alanını komple gören bir yer. Orada bizim, hani benim de tanıdığım üç beş gazeteci vardı. Ben buradan gelişleri onlara gönderiyordum.
Hı hı.
Fotoğrafları, videoları. Onlar da arka taraftan gelişleri atıyordu. Çok yorulmuştum. O anda durup, e, şeyi, hani gelenleri çekmek için orada durdum ben. Tuğyan'ın gelişi, işte bu Kobra Murat'ın gelişini falan filan, bütün o karelerin hepsini masadaki kamera hepsini çekiyor. Yani hepsini çektim ben böyle gelişleri, gidişleri falan. Sonra buradan, e, siyah bir araba geldi. Arabalar önüme park etti, park et, edi, etti. Bu B M W, eski B M W park edince, e, benim dikkatimi araba çekti. Arabanın içindeki insanları görmemiştim. Bir bağırma, çağırma, hani öyle yüksek tonda bir şey yok. Arabanın kapısı açıldığında bir ses geldi Engin. Yani arabanın kapısı açıldığında bir ses duyuldu. Ee, bir hafiften bir bağırma sesi duyuldu. E, fakat bu, e, bağırma sesi sonra bir duruldu. Ardından işte örtü getirdiler. Saçını örttükten sonra kameralar yönelmeye başladı.
O zaman bağırmalar da şu an.
Tuğyan, Tuğyan'ın ondan sonraki refleksi artık çok çok yüksekti Engin. Yani, e, bak bir video daha var. Ben onu bulabilirsem bir yandan da onu arıyorum.
Sana inandırıcı geldi mi Fırat? O an sen ne düşündün o an? Veya bu değerlendirmeyi o zaman yapabildin mi? Daha sonra mı bu değerlendirmeyi yaptın?
Abi ben sana söyledim zaten. Dedim ki ya dedim Engin,
İzleyicilerin burada şey olması için, bilmesi için. Ben biliyorum zaten.
bu, bu arada şunu söyleyeyim. Şimdi bir yandan da yorumları okuyorum. Ya keşke o anları çekseydiniz falan filan demişler. Nasıl ga-, şey gazete arkadaşlar hepsi bizde var zaten. Yani o Tuğyan'ın, e, şeye seslenip abi falan dediği hepsini biz zaten burada karşılığında videolar koyduk buraya. Hepsi bizde var zaten.
Yayınladık da zaten bunları.
Yani izlememiş ki vatandaş oradan şey yapıyor. Geleydin çekeydin deyip Tuzla'da. Zordu yani.
Evet.
Eee, oradaki mesele şu, eee, ben o gün seni aradım. Hatta biz o gün Engin, cenazenin olduğu gün, eee, ben Tuzla'dan çıktım. Ar Tuzla'da yine arkadaşın evine gittim yayını kaçırmayalım diye. Cenaze görüntülerini kurguladım. Ham halini attım. Sonra biz, eee, seninle yayın yaptığımızda, pardon yayın öncesi konuşurken sen bana dedin ki ya anlat. Ben de dedim ki Engin kızın tepkisi mümkün değil, gerçek değil.
Evet.
Bak aynı o gün. Dedim ki Engin gerçek değil. Hani sen de dedin ki ya ne olmuş? Hatta o gün Muhittin'in evindeydim. Muhittin'e sordum. O da izliyor şu an yayını. Dedim ki ya Muhittin dedim. Abi cenaze nasıldı falan filan dedim. Ya dedim kızının duyguları mümkün değil, gerçek değil. Bu bir. İkincisi dedim cenazede e, bodyguard tipi üç beş tane tip var dedim. Bak benim cenazede aklımda kalan, ha bir de dedim ulan kırık bir araba vardı dedim. Farları kırık, şey yok hani e, plakası yok.
Kazalı.
Üç tane olay aldım kafama. En sonunda e, ünlüler, ünlü kimse gelmemiş ulan ne kadar şeyler dedim. E, nedir onlar?
Evet, onu da konuş.
Evet, ulan dedim Kobra gelmiş falan filan yani. Hani Kobra dışında gelen yok yani bora, o, oraya cenazeye. Ama o gün
Ya bu cenaze görüntüleri çok konuşuldu Fırat. Çok tartışıldı, eee, ama belki de hani o, eee, dediğim gibi o an bu an konuşulması gereken o an bu an.
Evet.
Bugünden sonra ben daha çok konuşulacağını düşünüyorum senin bu açıklamandan sonra. Daha önce çok fazla üzerine düşünülmedi ama şu anda, eee, yavaş yavaş Tuğyan'ın inandırıcılığı konuşulurken sen bizzat orada yaşadığın, gördüğün şeyleri anlatıyorsun. Orada yaşa-, kapıldığın hissiyatı da anlatıyorsun. Çünkü bunu ilk zamanlar çıkıp da ekranda dile getirseydik bu bir niyet okumu olurdu. O zaman hiçbir şey belli değildi.
Tabii ki, tabii ki.
Ama şu an tam da zamanı. Sen çıktın bu açıklamayı yaptın. Mesela ben arabalarla ilgili pek bilgili değilim biliyorsun. Şunu merak ediyorum Fırat.
Evet.
Arabanın kapıları kapalıyken aynı şiddetle içeride bağırıltı olsa duyar mıydın o mesafeden?
Ya dibindeyim, dibinde, mümkün değil duymama. Hatta, e, içeriden bir kadın bağırdı. Ya dedi bir açın dedi, şey boğulacak dedi. E, içindekiler boğulacak dedi.
Tuğyan.
Hani şey açın dedi. Bağırdılar yani haklı olarak.
Anladım. Valla çok önemli bir, e, detay Fırat bu. Ben bunun çok konuşulacağını düşünüyorum. Bunun üzerine herkes duracaktır. Çünkü önemli bir done. Senin açıklamaların hepsinden önemli. Cenazeden X birisi değil, cenazeye katılanlardan X birisi değil, bizzat Fırat'ın kendisi arkadaşlar yaşadıklarını anlattı. Zaten o anlarında görüntülemişti. Cenaze görüntülerini full olarak biz daha önce de yayınladık. İzlemek isteyen varsa Medya Blog sayfasında var zaten. Girip tekrar bir izleyebilir. Fırat'ın bu anlattıklarını e, düşünerek izlerseniz belki de bizim göremediğimiz bir detayı orada yakalayabilirsiniz. Onu da bizlere sosyal medyada muhakkak iletin. Sizlerden ricamız bir geriye dönüp siz de izleyin. Çünkü ben de yayından sonra tekrar bir izleyeceğim bu detaydan sonra. Belki yeni bir şey takılır gözümüze. Uzun uzadıya çünkü Fırat bütün detaylarıyla çekip koydu oraya. Var mı Fırat ekleyeceğim başka bir şey?
Yani
Bir saati geçti.
Evet.
Ee,
Melahat demiş ki Fırat'ın kafası şişmiş demiş. Şişmedi ya.
kafam mı şişti? Ne oldu?
O, o gün o gün şey oldu ya, bir de şöyle bir şey vardı, onu size söyleyeyim.
Şey?
Mesela o günle ilgili e, aslında onu da anlatacaktım. Ya bu burada işte, işte bir e, şüpheli ölüm var mıdır yok mudur tartışmasının ötesinde. Ya o gün ben e, şeye doğru gittiğimde Engin, hatta o, o da bizim görüntülerde var. Cenaze arabasının yanına gittim. Dedim ki ya ben bu tepkileri çekemiyorum. İzin vermiyorlar yani her hiçbir taraftan çekmeme. Bari dedim cenaze arabasının şeyinde durayım Engin. E, yanında durayım dedim. Bana doğru gelirlerse böyle bir alırım yani. Bir de oradan kayıt alırım diye. Oraya gittim. Neyse mümkün değil durmam zaten. Sonra arka tarafa geçtim. Bir sigara içeyim diye. Biraz döndüm gittim tam böyle e, köşede durdum. Bir baktım iki tane sivil iki kişi yakaladı. Bu arada içeride şey kaynıyor. Polis kaynıyor içeride. Sivil kaynıyor yani. Yani sonra ben de yanaştım birine, dedim ki hayırdır ne oluyor falan filan. Bir yandan da şey var Engin orada hani hırsızlık falan olmuş yani şeyde. Manyak da bir polis vardı. Hani onu da anlatacaktım aslında ben şeyde o gün e, eğer bu iş bu kadar büyük olmasaydı onu da anlatmayı düşünüyordum. Çünkü birkaç tane de öyle bir görüntü çekmiştim. E, sonra ben iş böyle şey olunca kriminal bir...
Fırat özür dilerim. Önemli bir e, Begüm Osman arıyor avukat.
Tamam, görüş görüş. Yani o gün aslında bu iş şüpheli durumuna düşünce e, bunu da şey yapamadım. E, size anlatamadım. Pem demiş ki Fırat ve Engin.